Mobilya dünyada önemli bir sektör. Dünya ticaretinde yaklaşık olarak hacim dört yüz elli milyar dolar civarında. Türkiye ise yaklaşık üç buçuk milyar dolarla dünyanın en büyük on birinci mobilya ihracatçısı konumunda olduğu için mobilya konusu bizim için biraz daha ön planda. Dolayısıyla bu konuda inovatif ürünler geliştirmemiz gerekiyor. Çünkü ihraç ettiğimiz ürünlerin kilogram fiyatı bugün iki buçuk dolar civarında. Bunun yedi dolara çıkarılmasıyla ilgili mobilya sanayicilerinin de bir hedefi var. Bu hedef doğrultusunda Üniversite Sanayi İşbirliği kapsamında ve Sanayi Bakanlığı'nın birçok firma için desteklediği Ar-Ge merkezleri, tasarım merkezlerinde bu konuların ortaklaşa çalışılarak daha inovatif ürünler, daha değeri yüksek olan ürünler üretmemiz gerekmektedir. Bir projemiz desteklendi TÜBİTAK tarafından, bin bir projemiz. Gebze'de ihracat yapan Dekor Ahşap ya da Linea Dekor olarak bilinen bir firmayla ortaklaşa yaptığımız Üniversite Sanayi İşbirliği projesi. Bu proje kapsamında yapacağımız iş şu, problem nedir diye baktığımızda bir mobilya mağazasına giren kişilerin bir mobilyanın üzerinde nerelere baktıklarını biz tespit edebilirsek bunu daha sonraki tasarımlarımızda kullanırız ve daha çok ilgi gören ürünler üretme şansımız olur. Bu proje kapsamında giyilebilir bir göz izleme cihazımız var. Gözlüğe benzetebiliriz, gözlük gibi. Bu gözlüğü takan aşağı yukarı yüz yirmi civarında bir denek grubumuz olacak. Yarısı erkek, yarısı kadın. on tane değişik gruplandırılmış mobilyaya bakacaklar. Tamamının kayıtlarını aldıktan sonra fabrikanın tasarımcısı, üretimcisi, pazarlamacısıyla oturup değerlendirmesini yapacağız. Mobilyalar üzerinde hangi noktalar daha çok ilgi görmüş? Bunlar zaten haritalandırılmış olacak bizim kullandığımız cihaz vasıtasıyla. Bu ilgi odaklarını yeni tasarımlarımızda daha fazla kullanacağız. Yani hipotezimiz, teorimiz o ki bunları daha çok kullanırsak müşteri tarafından bu ürünler daha çok beğenilir. Çünkü ilgi gören yerleri biz yoğunlaştırmış olacağız yeni ürünlerde. Bu şekilde bir tasarımı yapıp yeniden üreteceğiz bu ürünleri ve bunları tekrar deney ortamına koyup tekrar testlerini yapacağız. Proje ekibimiz, ben projenin yürütücüsüyüm. Ağaç İşleri Endüstri Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi olarak. Projemiz bir e, disiplinler arası bir projedir. Aynı zamanda Üniversite Sanayi İşbirliği projesidir. Üç tane araştırmacı arkadaşımız var. Üretim yönetimi, pazarlama, ekonometri konusunda uzman olan arkadaşlarımız var. Bir de bilgisayar bilişim sistemleri mühendisliği alanda Uzman olan arkadaşımız var. İki tane doktora bursiyerimiz olacak bu projede. Birisi nöro pazarlama konusunda çalışıyor. Bir arkadaşımız da bu proje kapsamında tezini yapmış olacak. Ağaç İşleri Endüstri Mühendisliği bölümündeki arkadaşımız full burs alacak. Diğer arkadaşımız da kısmen burs alacak. Bu projelerde hem lisansüstü çalışan arkadaşlarımız burs alıyorlar. Aynı zamanda lisans öğrencileri dahi burs alabilir. Ayrıca üniversitemizin de öğrencilerimize yapmış olduğu çok önemli katkılar var. Bunlardan en önemli olanı da bu öğrencilerimize lojman tahsis etmektedir. Tabii genç akademisyenlerin yetişmesine, araştırmacıların yetişmesine de çok büyük katkıları olmaktadır. Bu da olumlu konulardan birisi olarak bizim açımızdan önemlidir. Aynı zamanda Dekor Ahşap firmasından da Ar-Ge merkezinden sorumlu bir arkadaşımız da yardımcı eleman olarak görev yapacaklar. Özellikle bizim bölümümüz Türkiye'nin mobilya üretim altyapısı itibariyle çok büyük bir iş potansiyeli vardır. Çok tutulan bir bölümdür esasında. Geleceği açık bir bölümdür. Yüksek lisans, doktora çalışmaları da yapmaktayız. Yapmış olduğumuz çalışmalar teoride kalmıyor. Aynı zamanda firmalarla ortaklaşa projeler de yapıyoruz, çalışmalar yapıyoruz. Bizim öğrencilerimiz lisanstayken dahi üretim ortamında bulunurlar. yedi artı birdir bizim eğitim sistemimiz. Bir dönem fabrika ortamında bulunurlar, üretim ortamında bulunurlar. Bu da çok önemli bir konudur. Mezun olduğu zaman sektöre hazır bir vaziyette mezun olmuş olurlar. Projemize katkı veren özellikle TÜBİTAK, üniversite yönetimi, fakülte yönetimi ve Dekor Ahşap firmasına çok teşekkür ediyorum.